İlk düdük geldi ve maç başladı. Öne doğru vuruyor. Rakipten sıyrıldı. Bunun için serbest vuruş kazandılar. Serbest vuruşu kullanıyor. Güzel bilek hareketleri. Oyunu çok güzel okuyor. Pas verecek alan arıyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Defansın arkasına geçebilir. Öne doğru vuruyor. Gol! Gol, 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 gol! İşte top gidiyor. Maçın ilk on beş dakikası. İki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. Zamanında müdahale. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Harika top. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Oo, harika bir kurtarış. Oyunu durduran büyük bir müdahale. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Yine de denemeye değerdi. Arkadan oyunu kuruyor.
Girer.
Şimdi kaynağı kesti. Güzel bilek hareketleri. Rakibin atağını sona erdiren muhteşem müdahale. Güzel blok. Birebir de iyi oynuyor. Skor şu anda bir sıfır. Zamanında müdahale. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Sert bir şut. Seçeneklerine bakıyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Pas verecek alan arıyor.
Mükemmel savunmayla atağı durdurdular. Güzel bilek hareketleri. Mükemmel savunma. Kaleci nispeten rahat durumda. Ve ilk yarı sona eriyor. Nihayet ikinci yarı başlıyor. Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil. Köşeden ateş ediyor. Top ağları bulacak mı? Az önce altın bir fırsat kaçtı. Uzun oynayarak başlatıyor. Güzel bilek hareketleri. Pozisyonu yeniden kazanıyor. Maçın üçte ikisi tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. İncelikle oynadı. Topu çalmak için adım attı. Skor şu anda bir sıfır. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor. Offside. Pas biraz gecikti. Alan yaratmaya çalışıyorlar. Zamanında müdahale. Oyunu çok güzel okuyor.
Güzel blok. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. İleri doğru gönderiyor. Seçeneklerine bakıyor. Öne doğru vuruyor. İleri doğru gönderiyor. Geri pas. Zamanında müdahale. Hakem bugünlük bu kadar dedi.